Arkadaşlar, bugün Eskişehir'in için bu kadar TNT büyüklüğünde kule yaptım.
Gerçek mi?
Gerçek bak. İçine bu patladığı zaman görürsünüz.
Patlatacağım şimdi.
Bir aydır uğraşıyorum bunu.
Bir aydır değil mi?
Bir ay Mert. Eylül'de başladım, Ekim'de bitti. Bir aydır uğraşıyorum. Oyunun güncellemen geldiği için haritaların hepsi silindi.
Haritası bittiği için ben de üzüldüm.
Ondan dolayı şimdi kocaman bir TNT yapıp onun için patlatacağım bunu bugün.
<coughs> Ege, bir tane
Küçük bir cami yaptım buraya. Buraya.
Ege, bir şey söyleyeyim mi tekrar?
Söyle bak.
Hep. Bir kere ben bir tane ev yapmışım babamın telefonu. Dükkan açmıştım. O dükkan da gitti.
Son, Mert şimdi patlatacağız çakmakla. Ben patlatacağım.
Hayır ben.
İkimiz. 3, 2, 1, 0 patlat. Kaç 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 kaç.
Bana.
Facia oluşacak.
Benim oyun kastı.
Kardeşimin şu anda ne telefonu bu. Abo!
Ege, benim oyun kastı.
Efsane! Abo!
Benim oyun kastı.
Abo!
Kontrol edemiyorum.
Vay benimkini kasıyor. Abo! Fa. Aa! Milyonlarca TNT. Arkadaşlar oyunu bulmayı başardık hayırlısıyla.
Ege benim Ege beni oyuna attı çıldırdığım için.
Amacımız da buydu zaten. 20 gibi yoksa beni atacak.
Niye
Abo! Lan oyundan attı lan beni.
Oyundan attı beni.
Arkadaşlar yemin ediyorum oyundan attı.
Minecraft'tan ben oyundan attı bu ne ya?
Yemin ediyorum oyundan attı be.
Evet. Bitti mi Ege?
Haydi daha bakacağız.
Beni de attı.
Enkaza bakacağız.
Beni de attı.
Hadi Mert.
Hayır ne sen oyunu nasıl ya?
Bakalım TNT.
Ege bu da Ege.
Lan hala yapıyor. Hala burada. Patlatılmamış.
Patlatıyorum.
Haydi dur dur patlatma. Çaktım.
Çaktım.
Bu sefer kaç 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 kaç.
Benim oyun gaz. Yakalandım yine.
Kaç dedim ben sana, sen hemen gel.
Lan ben kaçıyordum.
Bak benim oyun da kasıyor.
Beni oyundan attı. Bak. Yani beni oyundan atıyor.
Mert senin oyuna atıyor da ver ver.
Benim arkama diyebilirsiniz.
Ne senin haritaların hepsi silindi.
Silinmedi ki. Benim haritam annemin telefonundan.
Lan Allah Allah. Mert! Mert!
Ege, ben yakayım.
Yok, hemen koşarak gel. Koş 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 koş.
Benim oyun kasmadı.
Bir dakika.
Ege ne yapalım? Şimdi ayva yedim. Kastı.
Patlıyor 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 patlıyor.
Heh, sonuna geldi.
Ben fazla bir şey patlamadı. Yarısı patladı şu anda arkadaşlar.
Hayır patlar.
Yukarıda TRT yok. Ama bak. Patlıyor aslında.
Ege oyun kasıyor oyun.
Patlıyor. Katman kayısı olduğu için boşa boşa patlıyorlar bazıları. Bana reklam çıktı.
Beni oyundan attı.
Lan yine mi oyun attı? Biz bunu patlatamayacağız.
Ege patlatırız. Sıkıntı yok.
Mert senden dolayı patlatamayacağız. Yine bildirelim. Senden dolayı patlatamayacağız bu şeyi.
Aa, oyun kasıyor.
Koca haritayı. Koca haritayı senden dolayı patlatamayacağız.
Evet.
Küçültecek mi be?
Ege bu çocuk ne yapacak?
Birisi çıkmadı.
Bak oyun kastı. Bak oyun kastı.
Mert ver ver ver.
Ege bunu patlatamayacak.
Küçülteceğiz birazcık. Evet arkadaşlar birazcık küçülteceğiz.
Bak, bak olmuyor ya.
Olmuyor.
Sıçtım. Ege nasıl oluyor bu ya?
Mert sen oyundan atmıyor aslında. Atıyor, yemin ediyorum atıyor.
Yemin ediyorum ata ya.
Benim arkamda.
Lan neresi daha farklı. Arkadaşlar ben yoksa bu videoyu
Aşağıda. Aşağıda.
Çocuğun hangisi var bak.
bitir.
Aşağı.
Mert haritayı sil bence, patlatamayacağız biz.
Şimdi Ege şu. Ya bütün emeklerimiz boşa gitti.
Boşa gitmeli de patlamıyor ki, seni atıyor oyundan. Yukarıda TRT
Ege sen patlat. Ama olmuyor.
patlattık sayılır yani artık Mert.
Bak yarım saat oradayım. Yine yemek sepetinde kaybolma.
Benim arkamda.
Tamam. Bu sefer ne söyleyeceğimi çok iyi biliyorum.
Aşağıda.
Merak etme.
Benim arkamda aşağıda.
Arkadaşlar şu anda diğer telefonla ilgileniyor.
Anladım.
Mert yemin ediyorum atıyor lan.
Ege o
Haritayı sileceğiz, patlattık ama yine de.
Arkadaşlar patlattık güzelce. Hayırlısıyla patlattık da enkazı göremedik. Niye oyun kasıyor?
Ege o kadar büyük yapmasaydık keşke.
Keşke ya, abarttım ben birazcık. Onun temelleri de benden de abartmışım birazcık. Şimdi haritayı siliyorum.
Sil şunu ya.
Sildim.
Bak.
O benim arkamam. Giremeyeceksin.
Ben bir tane harita kurayım, gir.
Benim
Ben koyayım ben.
Hayır, o benim arkamda koyuyor.
Tam kurayım. Başka harita kurarız.
Love.
Arkadaşlar acayip bir patlama.
Hayatta kalan modunu mu koyayım?
Hayır, o da değil.
Ben oynamayacağım.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum.
Evet.
Maalesef enkazı göremedik ama bir dahakine belki görürüz şansımıza.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın.
Bir de ya Ege, bir de böyle basın tuşu var ya, zil, ona basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Onu.
Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basın, yorum atın. Utanmanıza gerek yok. Bay bay.